Gençler merhabalar. Günün geometri sorularında Barış Yayınlarından oldukça eleyici, alan, benzerlik, ikizkenar üçgenle ilgili karma güzel bir soru çözeceğiz. Şimdi arkadaşlar soruyu okuduğumuzda tepe açısı A olan bir ikizkenar üçgen var elimizde. Ve arkadaşlar mavi boyalı bölgenin alanını bizden istiyor bu arkadaş. Şimdi öncelikle bu bir ikizkenar üçgen olduğu için bundan hemen faydalanmamız gerekir. Yani biz C açısına noktalı açı dersek B açısının da noktalı açı olması gerekir. Şimdi kare olduğu için buraya 90 dedim. Bakın buraya çizgili açı dersem nokta ve çizgili açıların toplamı 90 oldu. Dikkat edin, bura 90. O zaman burası da nokta yaptı. Yani şu üçgene dikkat etmenizi istiyorum. Bu bir ikizkenar üçgen arkadaşlar. Şimdi bunu yazdıktan sonra ikizkenar üçgende ne yapıyoruz? Düşünmüyoruz. Hemen tepeden tabana bir dikme iniyoruz. Ve bu dikme tabanı 2'ye bölecek. Yani burası 4 bölü kök 5'e 4 bölü kök 5 diye iki parça olacak arkadaşlar. Şimdi kareden faydalanmamız gerekir. Karenin özelliği ne? Bütün kenarları eşit. O zaman bütün kenarlarına A, A, A ve A diyelim arkadaşlar. Şuraya da çizgili açı diyelim. Evet. Şimdi arkadaşlar diğer yapmamız gereken olay ise şuraya bir B yazmak. Neden böyle bir şey yaptım? Şimdi şu gösterdiğim, bakın siyahla gösterdiğim şu üçgen ve şu üçgenin benzer olduklarını görüyorum. Ve burada benzerlikten faydalanacağım. Ne yapacağız? Arkadaşlar öncelikle şu çizgili açının sinüsünü çekmek istiyorum. Bakın sinüs çizgi ne yapar? Al karşı bölü hipotenüs 6 bölü B yazdım. Şimdi şu üçgende sinüs çizgi 4 bölü kök 5, bunu A'ya böleceğiz. Yani 4 bölü kök 5 A. İçler dışlar çarpımı yapalım sadeleştirmeden sonra. Yani buradan 2B'nin 3 kök 5 A yaptığını söyleriz. Hocam bunu niye yaptık? İki bilinmeyen var. İki denkleme ihtiyacımız var. Birincisini benzerlikten çektim. İkincisi de zaten arkadaşlar şurada bir Pisagor sırıtıyor. Yani B kare dediğimiz ifade 36 artı 9A kare. Evet. Şimdi arkadaşlar B kare lazım olduğu için şu denklemde 2B'nin ve 3 kök 5A'nın iki tarafında karesini almak istiyorum. Yani burası 4 tane B kare yapacak. Burası da 45A kare. Şimdi B kare gördüğümüz yere biz 36 artı 9A kare yazarsak bakın 4 kere 9 36A kare, karşı tarafa giderse karşıda 9 tane A kare kalır. Bu da 4 çarpı 36'ya eşit olur. 9'da 36 gider 4. 4 kere 4 16 A kareye eşitse evet A'yı 4 olarak yakaladık arkadaşlar.
Şimdi soru üzerindeki her şeyi siliyorum. A'ya 4'ü yapıştıracağım. A'ya 4 dersek 4, 4, 4, 12, 6, 12. Dik kenarlardan biri diğerinin iki katıysa hipotenüs küçüğün kök 5 katıdır. Yani burası da 6 kök 5 olmuş oldu arkadaşlar. Evet, bunu da yazdıktan sonra şimdi evet, şu gösterdiğim, bakın şu tekrar okla gösterdiğim şu küçük ikizkenar üçgeni hatırlayalım. Niye böyle bir şey yaptık? Şimdi arkadaşlar kenarları yazacağız. Bakın burası da 4. Kırmızıyla yazdığım yere dikkat edin. Şu 90 şuraya A diyelim. Burası H olsun. AH'a A dedik. AC ikiz kenar oldu. İkiz kenarlardan biri 10 artı A. O zaman şu tarafında 10 artı A olması lazım. Buraya da A artı 6 kalmalı ki toplamı 10 artı A olsun. Bunu da yazdık arkadaşlar. <clears throat> Şimdi şu kenarın 12 olduğunu biliyoruz. Mavi üçgene dikkat etmenizi istiyorum. Acaba 9, 12, 15 mi? Sırıtıyor arkadaşlar. Siz A'ya şurada 9 yazarsanız bakın burası 9, 12, 15 oldu. Gerçekten 6 fazlası. Bizden zaten mavi alan isteniyor. Bu da dik kenarlar olan 12 ile 9'un çarpımının yarısı, yani 54 bizim için cevap olacaktır arkadaşlar. Evet, oldukça güzel, kaliteli bir soru olduğunu düşünüyorum. Beğenmeyi, kanalımızı sevdiklerinizle paylaşmayı ihmal etmeyin. Barış Yayınları'nın bu soruları için de onları tebrik ediyorum diyorum. Daha sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.